Altı hadis kitabı KUTUB-İ Sitte'den devam edelim. Siz de benimle beraber tekrar edin akılda kalması için. bir. Buhari El Camiü Sahih, iki. Müslim El Camiü Sahih, üç. Tirmizi Sünen, dört. Ebu Davud Sünen, beş. Nesai Sünen, altı. İbn Mace Sünen. Tekrar benimle beraber bir kere daha tekrar edin. Buhari'nin El Camiü Sahihi, Müslim'in Camiü Sahihi, Tirmizi'nin Süneni, Ebu Davud'un Süneni, Nesai'nin Süneni ve İbn Mace'nin Süneni. Altı hadis kitabı. Bu soru olarak karşımıza gelebilir. Bunu ezberlemenizde fayda var. Şimdi gelelim tasnif dönemi önemli hadis kitaplarına. Altı tane önemli hadis kitabı var. Maber, Maber bin Raşid'in Cami adlı eseri, İmam Malik'in Muvattası, Abdurrezzak bin Hemmam'ın Musannefi, İbn Ebi Şeybe'nin Musannefi, Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi önemli eserlerden biri ve Darimi'nin Süneni. Tasnif dönemi önemli hadis kitapları. Şimdi tasnif dönemiyle ilgili önemli bazı hap bilgileri de verip videoyu sonlandıralım. Tasnif döneminin günümüze ulaşan en eski hadis mecmuası eseri Mamer bin Raşid'in El Cami eseridir. bin altı yüz on dört hadisi toplamış eserinde Mamer bin Raşid El Cami adlı eseri. Abbasiler, Abbasiler döneminde Malik bin Enes'in eseri olan e, kitabı Muvattası resmi bir e, hüviyet kazandırmak istemişler Abbasiler. Resmi hadis kitabı olarak e, tutmak istemişler ama Enes bin Malik izin vermiyor. İzin vermemesini de şu şekilde açıklıyor. Diyor ki ben fikir özgürlüğünden yanayım. Bir mezhebin e, diğer insanlara dayatılmasını kabul etmiyorum diyor ve izin vermiyor. Bundan dolayı Abbasi yönetimi Malik bin Enes'i zindana atıyor ve onu ne yazık ki orada kırbaçlıyor. Ardından da ev hapsine mahkum ediyorlar Enes bin Malik'i. Güzel bir duruş sergiliyor ama. Abdurrazzak bin Hemmam'ın da musannefi ilk musanneflerdendir. Bu bilgiyi de geçelim. Burada önemli bir bilgi de Ahmet bin Hanbel Memnun döneminde, yani Abbasiler döneminde yine o dönemde Memnun ile başlayan Mutezile akımı resmi din, resmi mezhep haline geliyor ve ne yazık ki diğer Müslümanlara dayatılıyor. Mutezile'nin de bazı görüşleri var. Kur'an mahluktur, yani Kur'an'ın yaratılmış olduğunu söylüyorlar. Bu görüşü halka zorla dayatıyorlar. Buna biz ne olay diyoruz? Mihne olayı. Ahmet bin Hanbel bu olaya karşı geliyor. Kur'an mahluk değildir diyor. Kur'an Allah'ın kelamıdır diyor. Zorla benimsetmeye çalışıyorlar. Ahmet bin Hanbel kabul etmiyor. Dik duruyor, taviz vermiyor ve bundan dolayı hapse atılıp, e, zindana atılıp orada kırbaçlanıyor. Biz bu olaya ne diyoruz? Mihne. Mihne olayı. Mihne olayı neymiş? Demek ki Abbasiler döneminde ah, Kur'an mahluktur e, görüşüne Ahmet bin Hanbel'in kabul etmemesi ve zindana atılması. Buhari sahih hadislerini, Buhari'nin sahih hadislerini konularına göre bir araya getiren ilk muhaddis de kimdir? Ahmet bin Hanbel'dir. Evet, bu videoyu da burada bitirelim.